Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurtdışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Sesimi pek toplayamadım. İnfluenza pozitif olmuşuz ailecek, birkaç videodur söylüyorum. O açıdan mutlaka eğer bu metropollerde çok yaygınmış, doktor öyle söyledi. Mutlaka çok toplu alanlara giriyorsanız dikkatli olun. Böyle pandemiden aşinayız zaten. Biraz maske takıp çok toplu alanlarda, toplu taşımada, A V M'lerde kendinizi korumanız faydanıza olabilir. Çünkü birazcık sert geçiyor. Yani bütün eklemlerinize sirayet ediyor. Böyle sesiniz gidiveriyor, çatallaşıyor, boğazınız ağrıyor, e, ateşiniz çıkıyor, üşüme titreme geliyor derken yani birazcık zamanınızı çalıyor. Hani öldürmüyor ama süründürüyor. O açıdan mutlaka dikkat edin diyelim. Bu da bir kamu spotu olsun. Başlangıcımızı böyle yapalım. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, dolar endeksinde bir sıkışma var ve bu sıkışma yukarı yönlü kırılabilir mi? beş Ocak dikkat diyorduk. Şimdi genel resim itibariyle de böyle yavaş yavaş dolar endeksi de boy vermeye başladı. Aynı zamanda korku endeksinde de benzer bir sıkışma profili gördüğüm için hem korku endeksinin hem de dolar endeksinin beraber sıkışması beni rahatsız etti. Ve burada da yine beş Ocak'a işaret eden bir teknik sıkışma var. Önemli bir şey yok, önemli bir veri akışı yok vesaire. Onun için sadece teknik açıdan takip ediyorum. Ve buralarda korkuyu daha da arttırabilecek bir gelişme yaşanırsa, gerek burada V I X özelinde veyahut da doları aniden yukarı doğru çıkartabilecek bir gelişme olursa, biliyorsunuz ara ara dolarda ölü kedi sıçramaları bekliyoruz. Ne demek ölü kedi sıçraması? Teknik olarak aslında asıl trendi düşüş yönlü olsa da yer yer çeşitli hadiselerle fiyat yukarıya doğru seker, bir tepki gelir. İşte o tepkiyi verebilecek bir hadise olursa doları birazcık yukarı doğru çeken hadise emtiada zayıflama işareti yaratabilir. O yüzden orayı yakın izliyor ve takip ediyoruz. Ancak şuraya bir şerh, böyle bir küçük de bir parantez açalım, bir açıklama yapalım. Hadiselerin seyrine göre, örnek veriyorum, altın ve dolar endeksi bir arada gidebiliyorlar. Yani ikisi de bir güvenli liman özelliği taşıyarak hem dolara hem altına talep olabiliyor ama diğer emtia ezilebiliyor. Buna benzer işler olabiliyor. Onun için hani trend takip seviyelerine riayet edelim. Trendler bozulmadığı sürece bu söylediklerimiz tamamen hava gazından ibaret. Trendler bozuluyorsa o zaman da aşağı yönlü gelişlerini takip eder. Bunu alış yönlü değerlendiririz. Çünkü dediğim gibi hani ölü kedi sıçraması dememin sebebi bu. Burada daha çok olası düzeltmelerde biraz iyi bir dalga boyu olan bir düzeltme görebilsek bunu deriz ki mükemmel bir fırsat, mükemmel, burada hemen bunu değerlendirelim deriz. İşte, e, bu paladyumda oldu ama bir platinde biraz daha seyrek kaldı. Gümüşte daha az oldu. Mesela paladyum bunların arasında daha güçlü bir düzeltme yaptı. Ama hani bunu mütakip böyle bir gümüşte ve platinde de böyle bir şey olursa o zaman bunlar tekrar ekleme için bir fırsat yaratabilirler. Yani bunların ana trendlerini bozmasını beklemiyorum. O yüzden sadece yakın takip hatlarında kar realizasyonu yapmak sağlıklı olabilir ve daha aşağı geldiği zaman eklenebilir. Çok uzun vadeli bir birikimciyseniz bu fiyat hareketlilikleri sık sık olur. Zaten bunları biriktirmenin özel bir amacı var. Yani bunları biriktiriyorsunuz ve belirli bir şeye dönüştürüyorsunuz, değil mi? Yani birikim veyahut da yatırımcı için yapılır.
Başka bir arzunuza ulaşmak için veyahut da emeklilik yatırımı olarak da düşünebilirsiniz. O tamamen ayrı ama genellikle araba almak, ev almak gibi veyahut da bir iş kurmak gibi, bir arsa almak gibi, hani bir yatırımı daha büyük bir yatırıma dönüştürmek için bu tarz hareketler yapılıyor, yapılıyor. Amacınıza ulaştığınız yer sizin için zaten kafidir. Yani siz hedefinize ulaştığınız zaman piyasa, konjektür, fiyatlar daha yukarı mı gider, aşağı mı gider, bunu bırakıp evet ben hedefime ulaştım deyip gay- gayet güzel bir şekilde karlarınızın böyle keyfini çıkarmalısınız. Yani burada gemiye binmeyi bilmek de bir marifetse gemiden inmeyi bilmek de bir marifet ama bu hepinizin hayat skalasına göre değişiyor tabii ki. Yani şimdi beş altı yıllık bir birikimci burada çok mutludur değil mi? Bir gram gümüş biriktiren kişi. Ben kanalımı açtığım zaman galiba e, gram gümüş yaklaşık dört lira ya da beş lira gibi bir seviyedeydi. E, bugün yüz küsur liralardan işlem yapıyor. Ve çok eski bir kanalda değiliz. Yani anlatmaya çalıştığım şey bu noktada hani sizin amaçlarınıza göre değişiyor. Evet, korku endeksi ve dolar endeksinin olası bir küçük risk tehdit oluşturduğunu söyledik ve biraz da altına, gümüşe bakalım. Şimdi gümüşle başlamak istiyorum. Gümüşte volatilite yüksek. yetmiş dolar kritik bir bölge. yetmiş dolar sahası aşağısına doğru kayıyorsa o zaman gümüşte birazcık hamle yapmak gerekebilir. Yani gümüşü yetmiş dolarla yakın izlemelisiniz. yetmiş dolar aşağısına kırmadığı sürece bir problem görmüyoruz. Ama yetmiş dolar bozuluyorsa bu kısa vadeli işler yapanlar biraz dikkat etsinler diyelim. Ve yetmiş dolar sahasında bakın şurada tepelerde de bir alçalma var ve sıkışma var. yetmiş doların aşağı yönlü kırıldığı senaryo üzücü olur. Onun dışında çok ekstra bir şey yok. Yani yetmiş dolar burada sizin için kritik bir eşik rolünde olacaktır. yetmişi böyle takip edin. Şöyle bakın dört saatlikte düşen trendleri şöyle bir takip edip izlediğim zaman şöyle güzel, şurası güzel. Ee, şurası da güzel. Evet, şöyle güzel oturdu bakın. Şöyle güzel bir sıkışma var. Şöyle bir yetmiş beş dolarların üzerinde falan bir kapanış yapması lazım ki biraz kendine gelsin. Şuradaki bariz sıkışmayı bir takip edelim. beş altı Ocak burada yine önemli görünüyor gümüşte de. Yani beş altı Ocak'ta yetmiş dolar aşağısına kırmış bir gümüş görüyorsanız bunun biraz daha düzeltme alameti olabileceğini hesaba katalım. yetmiş doları zaten hem aşağıda bir destek haline getirdi hem de trend desteği haline getirdi. Bir kesişim alanı oluştu yetmiş dolarda. yetmiş dolar mühim bir hal aldı. yetmiş dolar aşağısı baskı üzeri takip edilebilir diyeceğiz. Yani bu satın kaçın kurtulun demek değil. yetmiş dolar aşağısında hamle yapmanız gerekiyorsa ve kısa vadeli işleriniz varsa yetmiş dolar aşağısında biraz daha düzeltme boyu uzayabileceğini unutmayın. Hala yukarı yönlü ihtimaller tabii ki var. Ancak yetmiş dolar bozuluyorsa o ihtimal giderek zayıflamış ve biraz daha düzeltme kendini gösteriyor diye okumak daha sağlıklı olur. Böyle takip edelim. yetmiş dolar önemli ve bariz bir sıkışma kendini göstermeye başladı. Evet, gelelim altına. Altınla alakalı, altınla alakalı daha az risk profili görüyorum. dört bin yüz elli dört bin iki yüz dolarlar keşke gelse de şöyle bir şu trende yaslansa şu dört bin iki yüzlere doğru. Şimdilik baktığım zaman kısa vadeli trendlerde dört bin dört yüzler üzerinde kapanışlar gelmedikçe ben biraz daha cılızım, zayıfım. dört bin iki yüz dört bin dört yüz arası gidip gelebilirim diyor. Şu anki görüntüsü bu şekilde. dört bin dört yüz üzeri kapanışlarda ise dört bin altı yüz dört bin yedi yüze doğru hareketin boyunu uzatabilirim diyor. Şu an altının çizdiği rota tamamen bundan ibaret. Bunu da söylemiş olalım. En yüksek dört bin beş yüz elli sahalarını görmüştü. Yaklaşık olarak iki yüz yirmi dolar kadar Zirvesinden aşağıda. Altın böyle. Gelelim platine, paladyuma. Platinde, paladyumda neler oluyor? Şimdi şu paladyumu bir göstermek istiyorum. Bakın paladyumda bir takım işler oldu. Paladyum cephesi bakın. İşte anlatmaya çalıştığım şey. Bak bütün trendine kadar düştü. Şimdi trendine tepki verdi. Paladyum cephesi. Yani bakın şu diğerlerinin de başına gelir mi? Hani paladyum burada bir öncü oldu. Daha kırılgan, daha hassas ve daha volatilitesi yüksek. Şurada bakın Fibonacci katsayı direnci iki bin yüzde iki bin doksan beş dolarlardan geri geldi ve bin dört yüz yetmiş dolara kadar, bin beş yüz dolara kadar geriledi. Yani şöyle genel resim itibariyle düşüşün boyunu ölçtüğümüz zaman yüzde yirmi dokuza uzanıyor. Diğerlerinde bu kadar kallavi bir düşüş olmadı. O açıdan mesela şu bin yedi yüz dolarlar üzerinde toparlanma var paladyum için. Onun dışında bin yedi yüz dolarlar üzerine çıkamadıkça hala bin dört yüz dolara doğru bir ikinci düşüş yapma ihtimali masadadır. bin yedi yüz dolarlar üzeri ise teknik toparlanmaya işaret eder. Platin, platin hararetli. Platin cephesine baktığımız zamansa platinde de yukarı yönlü hareketlerde iki bin üç yüz dolar bariz bir direnç olacak. Ara direnç iki bin iki yüz elli, ana direnç iki bin üç yüz yirmi dolarlarda olmak üzere takipleri yapılabilir. Bakın bunun da ana trendi aşağıda. Yani burada da aynı, e, şeye benzer, paladyuma benzer bir düşüş olsaydı bunun da bin yedi yüz seksene kadar düşmesi beklenirdi. Yani onun için hani paladyuma benzer bir iş burada da olacak mı diye merakla takipteyim. O açıdan hani gümüşü, platini, paladyumu biraz daha bu noktada bu potada değerlendirmemin sebebi en titrek olanları paladyumda bir takım hareketliliklerin olması, onun düşüşü tamamlaması ama platin ve gümüşün bu noktada inatçı çıkması diyebilirim. Böyle takip ediyorum. Olası bir düzeltmelerde daha aşağılara doğru işte gümüşün yetmiş dolara kırdığı bir senaryoda hemen izlemeye geçer. Alt kademeleri yakından izlemeye başlarım ki o zaman bakın şu aralıklar iyi bir alış fırsatı veriyor deriz. Hatta büyük fırsat deriz. Onların da yayınlarını yaparız. Şimdilik bu şekilde e, takip edeceğim. Platini de gümüşü de biraz daha pozisyon almadan, yani burada hiç şeyim yoksa ekstra burada bir e, almadıysam hiç, o zaman almadan izlemeye devam edeceğim. Risk alanlarsa yetmiş doları mesela gümüş için kullanmayı bilmelidir. Evet, A B D borsaları, A B D borsalarında tatsızlık var biraz. Şurada özellikle altı bin yedi yüz elli aşağısına kırmadığı sürece S and P'de bariz bir bozulma vesaire yok. altı bin yedi yüz elli aşağısına kırılıyorsa evet biraz düzeltme olur altı bin beş yüzlere kadar. Burada gerçek bir düzeltme altı bin beş yüz aşağısında olur. altı bin beş yüz aşağısına düşmedikçe gerçek bir düzeltmeden söz edemiyoruz. Bitcoin için ise seksen dört bin seviyesi baraj, kritik bölge, orası yıkılmadıkça bir problem yok. Kısada ise doksan bir binin üzerine doğru, doksan bir beş yüzlerin üzerine doğru en azından bir yerleşim yapabilmeli ki biraz güçlensin. Hatta doksan bir yedi yüz miymiş? Evet, buraların üzerine biraz güçlenme, doksan beş üzeri biraz daha dalga boyunu uzatabilir. Onun dışında şimdilik hala o seksen dört bin aşağıda, doksan beş bin yukarıda gitgeller devam ediyor. Bu şekilde özetlemiş olalım altını, gümüşü, platini, paladyumu. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yer yer düşüşlerle alakalı veyahut da o tarz risklerle alakalı konuşsak da buradan da düşüşler görürsek tekrar alış fırsatından bahsedeceğiz. Yani uzun vadeli portföy sepetlerinde yer almaya devam edebilir gruplar olmaya devam ediyorlar. Ama kısa vadede hiç pozisyon olmayıp da daha yeni kulağına çalınanlar içinse o zaman biraz dikkat öneriyoruz. Burada yapmak zorundayız. Çünkü düzenli takip eden çok fazla dostumuz var. Onlara karşı bir sorumluluğumuz var. Sağlıcakla kendinize iyi bakın dostlar.